Herkese selamlar arkadaşlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi üç Salı BİM kataloğu ile karşınızdayım. Bu katalogda abur cubur, bakım ürünleri, temizlik ürünleri, süs eşyaları, takılar, kıyafet gibi farklı çeşitlerde ürünler var. Gelin birlikte bunları inceleyelim. Ülker Çoko Krem altı yüz elli gram altmış iki buçuk T L. Altın Kılıç çilekli kefir bir litre kırk iki buçuk T L. Kellogg's karışık meyveli granola iki yüz elli gram otuz yedi buçuk T L. Kellogg's çikolata parçacıklı fındıklı granola iki yüz elli gram otuz yedi buçuk T L. Dabne pul çikolata yüz gram yirmi üç buçuk T L. Dabne kuvertür çikolata iki yüz gram otuz üç T L yetmiş beş kuruş. Dabne çift renkli damla çikolata yüz gram yirmi beş T L. Uno pasta keki kakao sade kırk dört buçuk T L. Mixmey hurma topu yer fıstığı ezme fındık ezme yetmiş yedi gram yirmi dört buçuk T L. Ülker finger bisküvi yedi yüz elli gram kırk yedi buçuk T L. Fisko Birlik susamlı krokan dört tane çıkıyor içinde on dokuz buçuk T L. Crinkle çubuk kraker kırk gram bir buçuk T L. Haribo yumuşak şeker solucan iki yüz gram on dokuz buçuk T L. Ülker fındık aşkı fındıklı çikolata bar içinde üç tane çıkıyor on yedi buçuk T L. Ülker Halley muz aromalı lokmalık sandviç bisküvi yirmi beş T L. Ülker Hobby Mini ikramlık poşet otuz dokuz T L. Züber kakao çekirdekli kolajen protein bar yirmi üç buçuk T L. Ülker Dankek muz kremalı rulo pasta yirmi dört buçuk T L. Ülker Choco Prens Dark kakaolu sandviç bisküvi yirmi dört buçuk T L. Ülker Saklıköy yirmi yedi buçuk T L. Dankek Magma karamel dolgulu mini kek yirmi dokuz buçuk T L. Ülker Biskrem üçlü yirmi yedi buçuk T L. Cookie Kültür çubuklu yumuşak şeker on altı buçuk T L. Dabne pul çikolata yüz gram yirmi bir buçuk T L. Molfix bebek bezi iki yüz kırk beş T L. Angie R doksan beş parfüm yüz mililitre doksan dokuz T L. Brut parfüm yüz mililitre iki yüz otuz T L. Makyaj süngeri yirmi dokuz buçuk T L. Mara peeling duş jeli Body Butter iki yüz kırk milim set yüz otuz dokuz T L. Brut deodorant iki yüz mililitre yüz dokuz T L.
Yüz serumu yeşim taşı seti doksan beş T L. Claderm kıl maskesi elli mililitre on beş T L. Kirpik kıvırıcı otuz dokuz buçuk T L. B B mini set yetmiş dokuz T L. Sıvı allık dudak ve yanak renklendirici elli dokuz T L. Makyaj fırça seti dörtlü doksan dokuz T L. Vazelin dudak nemlendirici otuz sekiz buçuk T L. Golden Rose Lip Gloss altmış dokuz T L. Oje yirmi beş T L. False Lashes Maskara altmış dört buçuk T L. Hijyenik pet otuz dokuz T L. Komili ıslak havlu otuz iki buçuk T L. Sleepy yüzey temizleme mendili yetmiş yedi buçuk T L. Bulut çamaşır yumuşatıcısı beş litre seksen beş T L yetmiş beş kuruş. Güleç aspirin dört litre altmış dokuz T L. Mikrofiber temizlik bezi otuz dokuz T L. Taşınabilir mini mop elli dokuz T L. Asperox mavi güç artı yüzey temizleyicisi yetmiş beş T L. Asperox sarı güç yüzey temizleyici yetmiş beş T L. Duru katı sabun elli beş T L. Simli duş jeli yarım litre yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Yıldız ve daire model dekoratif lamba iki yüz altmış dokuz T L. Işıklı dekor yirmi led ışıklı iki yüz otuz dokuz T L. Mini dekor otuz dokuz buçuk T L. Işıklı dekor on beş led ışıklı iki yüz otuz dokuz T L. Yüzlü led ışık zinciri yüz dokuz T L. Dekoratif ev yüz yetmiş dokuz T L. Dekoratif ev yüz kırk dokuz T L. Bunların boyutları farklı olduğu için fiyatları farklı. Dekoratif ev yetmiş dokuz T L. Mini led mum dörtlü altmış beş T L. Kristal top led ışık zinciri seksen dokuz T L. Philips A A alkalin pil yüz doksan dokuz T L. Power B düğme pil on dokuz T L yetmiş beş kuruş. Ledolet filament ampul kırk dört buçuk T L. Home ahşap kutu yüz dokuz T L. Home ahşap çerçeve yetmiş dokuz T L. Bambu çubuklu oda kokusu yetmiş dokuz buçuk T L. Kırlent doksan dokuz T L.
Mum yüz gram elli dokuz T L. Soket çorap kadın erkek yirmi iki buçuk T L. Mikrofiber desenli bez otuz dokuz T L. Desenli peçete üç katlı on dört buçuk T L. Desenli bulaşık süngeri yirmi beş T L. Ağaç mum kırk beş T L. Mini ağaç dekor otuz dokuz buçuk T L. Kozalak mum otuz dokuz buçuk T L. Comfort Family keseli desenli çorap kadın on yedi T L. Keseli desenli çorap çocuk on beş T L. Peluşlu sıcak su torbası doksan dokuz T L. Organizer çanta yüz otuz dokuz buçuk T L. Comfort Family termal çorap çocuk on dokuz buçuk T L. London Thomas inci serisi mandal toka otuz dokuz buçuk T L. Gold yan toka seti kırk beş T L. Küpe seti üç çift yetmiş beş T L. Kadife kulut çanta yetmiş beş T L. Klipsli selfie ışığı üç kademe yetmiş dokuz T L. Termal çorap kadın erkek otuz iki buçuk T L. Kağıt törpü seti üçlü yirmi iki buçuk T L. dört aşamalı tırnak parlatıcı törpü on dokuz buçuk T L. üç D saç fırçası otuz dokuz buçuk T L. Sporcu tayt kadın small, medium, large altmış beş T L. Yün çorap kadın erkek yirmi iki buçuk T L. Keseli desenli çorap erkek on dokuz T L. Family Plus tuvalet kağıdı on ikili üç katlı elli altı T L. sekizli kağıt havlu üç katlı elli dört T L. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.